İsimli büyütecini göstereceğim. Gördüğünüz gibi 7 inçlikti galiba, tam yanlış hatırlamıyorsam. Küçük taşınabilir bir büyüteç. Böyle şuradan açılıyor. Önce ilk açıldığında şey ekranı çıkıyor. Şarj ekranı. Yazı boyutunu görürseniz gerçekten çok küçük. Yaklaştırmadan gösterirsem. Onu nasıl büyüttüğünü size göstereceğim. Bu mesela şu mesafeye kadar zoomlayabiliyor. Ya gerçekten bayağı büyük bir zoomlama kapasitesi var. Şuradan yine şu göstergelerden, yani bunların üstünde de hatta tırtıklı, yani bildiğiniz düğme olduğu için dokunmatik bir şey değil. Düğmelerden mesela tırtıklarından dokunarak anlayabiliyorsunuz. Şu soldaki tuştan kontrastını değiştirebiliyorsunuz. Ana kontrastına geleyim. Asıl bir kitabın rengi bu. Bir böyle siyah üstüne beyaz kontrastı. Beyaz üstüne siyah. Siyah üstüne sarı. Mavi üstüne beyaz yazılı şey kontrast çeşidi var. O kadar çok değil ama gayet kullanışlı yani. Ben bunu kullanıyorum ve çok gayet rahat edebiliyorum. Şurada normal açıp kapama tuşu var. Sadece ekranı kapatıyor. Şuradan tekrar açabiliyorsunuz yine aynı tuştan, şu küçük kırmızı tuştan. Ama isterseniz şöyle bastırarak da kapatabiliyorsunuz. Kendiliğinden kapanıyor. Şurada şarj bölümü var. Altında da yine açıp göstereyim. Büyütecin ledleri var. Aydınlatabiliyor. Onu kapatamıyorsunuz ama ledlerini açıp kapama gibi opsiyonunuz yok. Onu söyleyebilirim. Bu kadar söyleyeceklerim.